Ben bir pencereden seyir eyledim alemi. Bir türlü açamadım gönül kemendimi. Bir kere yırtıp atsaydım şuur perdemi, nice kumaşlar görürdüm ben. Seyyah eylerim ruhun ötesine. Gönül koymam ben cahilin hatasına. Bir cümle ile dalardım sözün manasına. Koymadılar ki ummanı garkayım ben. Sözün manası gizlidir özünde. Kamil olan çözer bunu zihinde. Cevheri pazar eyledim dostun hazinesinde. Bedestanda satıldım ben. Bedestanda satıldım ben.